Evet, yine son dakika haberiyle devam ediyoruz. BDDK kur korumalı TL mevduat ve katılma hesapları 489,2 milyar TL olarak gerçekleşmiş. Düşüş yaklaşık 17,3 milyar TL olduğunu da belirtelim. Ve buradan da kıymetli bir konuğum olacak. Rota Portföy Yönetimi Bölüm Müdürü Didem Maden bana eşlik edecekler. Didem Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Deniz Hanım, hoş buldum. Teşekkürler.
İyi yayınlarımız olsun önceliğinde. Az önce son dakika haberi geldi.
Çok sağ olun.
KKM'de düşüş var. Bununla başlayalım dilerseniz, nasıl yorumlarsınız?
KKM'de zaten bir süredir düşüş devam ediyor yavaş yavaş. Tutar olarak da düşük bir noktaya geldi. 12-13 milyar dolar civarında bir noktaya ulaşmış durumda zaten. Hani bu çıkışlar normal, yavaş yavaş tamamlanıyor. Önümüzdeki dönemde de bu şekilde devam etmesini bekliyoruz.
Birlikte Borsa İstanbul'la devam edelim. Borsa İstanbul bu hafta aslında haftanın ilk iki işlem günde negatif seyirler hakimken dün ve bugün de pozitif seyrin hakim olduğunu takip ediyoruz yine Borsa İstanbul'da. Ne dersiniz? Son bir işlem günümüz kaldı. Haftayı nasıl tamamlarız? Borsa İstanbul özelinde neler söylersiniz?
Borsa İstanbul özelinde dün pozitifti. Sizin de söylediğiniz gibi %1.26 ve 10.618 seviyesinden kapanmıştı. Bugün de yaklaşık aynı seviyelerde hafif momentum yukarı olacak şekilde işlemlerin devam ettiğini görüyoruz. Endeksler arasında da genel olarak yaygın bir hareketlenme görüyoruz. Yani yurt dışında ve yurt içinde gelecek haberlere bağlı olarak tabii ki yönü çok hızlı bir şekilde değişebiliyor belirsizlikler sebebiyle. O yüzden hani bugünden yarın için yükselişli açılır ya da düşüşlü açılır bence demek için biraz erken. Sonuçta yurt dışı piyasalarında kapanışlarını ve gelecek haberleri görmemiz gerekir. Ama genel olarak değerlendirmem gerekirse borsayı, bu aşamada biz 9800-11.000 bantında işlemler görmeye devam etmesini bekliyoruz piyasanın. Yukarı yönlü hareketler için de 10.700-800 aralığındaki bantın önemli bir direnç seviyesi olduğunu düşünüyoruz. Buranın güçlü bir şekilde kırılması halinde 11.000'li seviyeleri görebileceğimizi düşünüyoruz. Ayrıca geçtiğimiz ay Temmuz ayı için bugün son işlem günü olmakla birlikte BIST 100 endeksinin getirisi de %6.7 gibi iyi bir düzeyde gerçekleşti. Önümüzdeki dönem faiz indirimlerinin devam edecek olan beklentisinin ve bununla ilgili haricinde de açıklanan bilançolar kapsamında sektörel ya da şirket bazlı yapılacak değerlendirmeler kapsamında da hareketlerin devam edebileceğini düşünüyoruz.
Bir diğer taraftan Didem Hanım, şimdi bilanço dönemindeyiz. Bilançolar da gelmeye devam ediyor. BIST 30 şirketlerinin çok fazla henüz hepsini tamamlayamadık, gelmedi ama hangi sektörleri ön plana çıkarırsınız, ne bekliyorsunuz? Bu bilanço dönemini nasıl geçiriyoruz?
Bizim öncelikle hani öne çıkardığımız sektörler Türk Telekom, Telekom yani, ulaştırma olabilir. Ulaştırma tarafında da havacılık sektörünü, Türk Hava Yolları, Pegasus gibi biraz daha ön planda görüyoruz bununla birlikte. Sigortacılık sektörü olabilir. Bu aşamada bu sektörlerin öncelikli olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki bir de bankacılık sektörü var, lokomotif sektörlerimizden biri. Yukarı yönlü hareketlerin ve endeksin momentumun da sağlanabilmesi için bu sektörde de yukarı yönlü hareketleri görebilmeyi bekleriz. Ancak açıklanan bilançolar kapsamında beklenenden iyi gelen bilançolar olmakla birlikte genel olarak bankacılık sektörü açısından baktığımızda da kâr marjlarının, faiz marjlarının daraldığını, gelirlerin çoğunlukla komisyon gelirlerinden ya da masraflardan sağlandığını ya da giderlerin bir miktar düzenlenerek hani bu aşamaya gelindiğini görüyoruz. Bu noktada eğer bankacılık sektörü açısından önümüzdeki dönem faiz indirimleriyle birlikte en kötüyü geride bıraktık diyebilirsek kendi açımızdan bu sektörde de yukarı yönlü bir potansiyel görüyoruz.